Herkese merhabalar efendim. Güne erken kalkanlara selam olsun. Her zaman ne diyorum? Az uyuyan çok yaşar. <laughs> Yani e, uykuda geçen zaman bana göre yaşanmışlık olarak e, görmüyorum ben. Ne kadar tabii ki iki saatte uyku değil, ben de altı saat uyku bana çok güzel, acayip güzel geliyor. Erken yatabilsek çok daha iyi ama benim işim nedeniyle ben yatamıyorum. Hele ki gündem yoğun olunca. En güzel uyku saati bana göre on. Saat onda yatacaksın, sabah beşte altıda kalkacaksın. Misler gibi oluyorsun bütün gün. Eskiler niye daha sağlıklıymış? İşte medya yokmuş, o yokmuş, bu yokmuş. Hani namaz kılan yatsıyı kılıp yatıyormuş. Kılmayan yine o saatte yatıyormuş. Herkes sabah erken kalkıyormuş. Bu bütün dünyada böyle. Bütün e, ülkelerde böyleydi eskiden tarihler boyu. Ama yani ama işte insanların hayatına bir şeyler girdikçe girdikçe insanların sağlığını etkileyen tüm faktörler de otomatik olarak giriyor ama insanlar farkına varmıyor. Eskiden yani güneş doğduğu zaman kahvaltı bitermiş. Millet işine gücüne gidermiş. Bereketli olurmuş. Yani tüccarlar da erken gider, esnafla sohbet eder. Orada bir işte sosyallik orada oluşurmuş. Şimdi rezilliğin bini demeyeceğim, milyonu bir para. Oo, herkes de kapış kapış böyle atlıyor her rezilliğin üstüne. Bir de doğruları söylediğim zaman doğruları söyleyenler garip karşılanıyor. Şu manifest grubuyla alakalı bugün videomu yayınlayacağım ve devam edeceğim. Yani bu öyle sıradan bir müzik grubu olayı değil. Sadece bizde değil. Bütün dünyada değil. Yani kadın bedeni üzerinden, kadın bedenini bir meta olarak ortaya atıp kadın bedeni üzerinden kapitalist dünyanın menfaat sağlaması maddi olarak, ama diğer taraftan da çoluk çocuk demeden bunları ziyan etmek, duygusuzlaştırmak, e, saçma bir insan biçimi haline getirmek. Asıl olay bu. Bunu da kimse unutmasın. Yani gerçekten öyle insanlar görüyorsun ki, yani herkes evine bir kedi alsın, beslesin kardeşim. İnsanları rahatsız etmeden ama lütfen. Apartman dairesinde dün bir arkadaş aradı. Alt komşu üç tane köpek bakıyormuş. Gürültüden e, olmaz. Bak ama e, apartman dairesinde kocaman şeyler falan olmamalı. Neyse hadi bakalım. Görüşürüz. Hadi bakalım.